25 Kasım Kadına Yönelik Şiddetle Mücadele Haftası'nda birazcık fiziksel şiddetten ziyade bir psikiyatrist olarak size psikolojik şiddetten bahsedeceğim. Psikolojik şiddet nedir? Tanımı nerededir? Nerede başlar? Neler psikolojik şiddete dahildir? Farkında olmadan acaba psikolojik şiddete uğruyor olabilir miyiz? Çünkü sadece fiziksel şiddet, şiddet değildir. Şiddetin bir türüdür. Psikolojik şiddette ise karşımızdaki kişinin bizi baskılaması, kontrol etmesi, değersizleştirmesi, çok fazla eleştirmesi, bağımlı hale getirmesi, sürekli bizi tedirgin halde bırakması, yani işte öfkelenecek diye tedirgin halde kalmak gibi düşünebiliriz. Manipüle etmek, değersizleştirmek, bunların hepsi aslında bir nevi psikolojik şiddet türüdür. Hem sözel hem de davranışsal olarak iki şekilde uygulanabiliyor psikolojik şiddet. Peki nerede başlar? Ben ne zaman kendim psikolojik şiddete uğradığımı anlayabilirim? Çok basit ve çok net bir tanımı vardır. Karşımdaki insan acaba o ne der diye düşünmeye başladığım zaman işte psikolojik şiddete başladığım yer buradadır. Kendi kararlarımla, kendi yaşamımla ilgili vereceğim kararlarda acaba o ne der diye düşünmeye başladığım zaman psikolojik şiddet başlamış demektir. Sınırları nerededir? Kadının öz saygısı, özgüveni, kendi kişiliğiyle ilgili sınırlar zedelenmeye başladığı zaman psikolojik şiddet de giderek ilerliyor demektir. Benim Bilinç Dışı Öyküler Sulu Boya kitabımda bir cümle vardı. Bazı eşler vardır, insanı hem ihmal eder hem de işgal ederler diye. Yani hem değersizleştirip, özellikle uzun süreli evliliklerin içinde hem değersizleştirip hem de kıskanma adı altında kısıtlayarak, alanını baskılayarak, dışarı gitme gelme saatlerinden görüştüğü insanlarla karışmaya kadar kısıtladığı ve kontrol ettiği bir alan içinde tutmak bir nevi işte psikolojik şiddete edebi bir örnektir diyebiliriz. Şimdi psikolojik şiddet türleri nelerdir? Birincisi sürekli eleştirilme. Karşımızdaki insan bizi ve yaptığımız her şeyi sürekli eleştiriyorsa, bu beden algımızla ilgili olabilir. Çok kilo aldın, böyle yaptın, bu yemeğini beğenmedim, işte şunu giydin yakışmadı, bu buraya koyulur mu? Yani davranışlarımız ve özellikle bedenimizle ilgili bizi sürekli bir eleştiri varsa bu bir nevi psikolojik şiddettir. İkinci psikolojik şiddet türü izolasyon. Yani sizi ayırma, arkadaşlarınızdan ayırma, ailenizden ayırma, onunla görüşmeni istemiyorum, bundan kötü etkilendiğini düşünüyorum, bu arkadaşını beğenmiyorum, onunla çok görüşmeni istemiyorum gibi giderek giderek sizi izole olduğunuz ve daha çok yalnızlaştığınız bir alana hapseder karşınızdaki kişi.
Ve bir bakarsınız farkında olmadan yalnız, bütün arkadaşlarınızdan ayrıştığınız, hatta ailenizden uzaklaştığınız bir yere sizi götürmüştür. Bu bir psikolojik şiddet türüdür. Birincisi aşırı eleştirilme, ikincisi izolasyon yani yalnızlaştırma. Üçüncü psikolojik şiddet türü ise kontrol etme davranışıdır. İşte bunu giyme, böyle konuşma, yemeği şu şekilde yap. Sizi kendi özgür iradenizle vereceğiniz kararları karşıdaki insan kontrol edeceği zaman, yani onun kontrolünden geçen bir mekanizma var gibi düşünün. Siz bir karar vereceksiniz, şuradan şu eteği alacağım. Ama önce eşinizin karar vermesi gerekiyor. Onun onayıyla alıyorsunuz. Mesela bu da bir nevi psikolojik şiddet türüdür. Dördüncü psikolojik şiddet türü manipülasyon. Yani aslında söylediği şeyi söylemiyormuş gibi yapma, imada bulunma. Mesela ben öyle demedim ki, ben onu söylemek istemedim ki, bence sen yanlış anladın, bence çok alıngansın. Aslında o öyle değildi, ben onu ima etmemiştim, sen oradan o sonucu çıkardın. Ne kadar kötü kalplisin gibi. Aslında tamamen net söylenen şeyleri bile sanki söylememiş ya da ima etmemiş gibi tırnak içinde bizi saf yerine koyan manipülatif davranışlar çok ciddi psikolojik şiddet türlerinden biridir. Ne dedik şimdi? Kontrol etmek dedik, manipülasyon dedik, yalnızlaştırma, izolasyon dedik, sürekli eleştirilme ve değersizleştirme dedik. Bunların hepsi farklı farklı psikolojik şiddet türleridir. Başka bir psikolojik şiddet türü Türkiye'de çok sık gördüğümüz tehdit ve korkutma. Yani yaşanan durumla ilgili bazen direkt açık tehdit, bazen de saklı tehditlerle, hani aba altından sopa göstererek diyeyim, tehdit ve korkutma yoluyla da sizi kontrol etmeye çalışılan bir alan yaratılır. Bu da bir nevi psikolojik şiddet türüdür. Ekonomik baskı başka bir psikolojik şiddet türüdür. Harcadığınız paranın kısıtlanması ya da markete gittiğinizde bile fişleri getirip ya bak bunu buraya harcadım, bunu buraya harcadım diyorsanız, yani en ufak bir harcamayla bile ilgili özgürlük alanımız yoksa, eskiden ne yapılırdı? Şimdi bile bazı ailelerde var ama eskiden çok daha sık görülen maaş kartlarının babaya teslim edilmesi vardı, değil mi? Öğretmen annelerimiz maaş kartlarını babaya teslim ederlerdi. Şimdi bu da aslında bir nevi psikolojik şiddet türü. Sen çalışıyorsun, kendi emeğinle kazandığın parayı kendi özgür iradenle harcayamıyorsun. Onu da eşin inisiyatifine bırakıyorsun. Bu da bir nevi psikolojik şiddet türüdür. Yani ekonomik baskı. En sonuncusu da sürekli suçlama. Karşımdaki insanı sürekli suçlayan insan da çok ciddi psikolojik baskı yapıyor demektir. Nedir bu sürekli suçlama? Her şey senden ötürü oldu. Yani sen beni istemediğin için şimdi ben seni aldattım ve senden uzaklaştım. Çünkü sen beni bir kere sevişmek için reddetmiştin. Sen annemlerle iyi geçinmediğin için ben de senin ailenle iyi geçinmiyorum mesela. Yani şöyle, burada sürekli suçlamada her problemin kaynağını kadın olarak görmek. Geniş ailelerle ilgili bir sorun olduğunda senden dolayı bu sorun oldu. Ya da çocuklarla ilgili bir problem olduğu için çocuğu sen iyi yetiştiremedin, iyi annelik yapamadın. Ya da çocuk mesela fazla diyelim ve hareketli, işte bu çocuğu sen şımarttın. Yaşamda başımıza gelen her olayda kadını, kadının davranışlarını ya da kadının söylemlerinden dolayı onu suçlu göstermek de bir nevi psikolojik şiddet türüdür.
Şimdi Türkiye'de bu durum nasıl? Türkiye'de yaklaşık kadınların %40'ı farkında olarak ya da olmayarak psikolojik şiddete uğruyor. Biz bir geçiş nesli olduğumuz için, yani annelerimizdeki, babalarımızdaki evlilik şartları, kadın erkeklik rolleri, anne baba kimlikleri bizlerde değiştiği için, ekonomik özgürlükler farklılaştığı için, bireysel alanlar değiştiği için biz bunu tam anlayamasak da, bazı şeyler bize normal gibi gelse de, bazıları geleneksel kültürden gelip şu an ayrışmaya ve değişmeye çalışsa da özünde Türkiye'de kadınların %40'ı aslında hala psikolojik şiddete uğruyor. Çünkü genel bir algı vardır, değil mi? Sabret, yuvayı dişi kuş yapar, bir bekle bakalım, erkektir bu, gönlü kayar gibi bir sürü toplumsal normların bugüne yansımalarının sonuçlarını adapte olmakta çektiğimiz bir zorlanma. Şu bile bence bir nevi psikolojik şiddettir. Evlenirken ev işlerini kadın ve erkek ikisi de çalıştığı halde sanki temel görev kadınınmış gibi ev işlerinde kadın yapar, erkek canı isterse yardım eder. Oysa günümüzde kadın da erkek de eşit şartlarda çalışıyorken, iki beyaz yakayı düşünelim mesela, ev işlerine erkek yardım etmez. Ev işleri paylaşılır ya da dışarıdan bir hizmet alınır. Kadınların çalışma hayatına geçmiş olsalar bile ev işlerinden, ev yükünden, annelikten ve çocukların sorumluluğundan ayrışmaları yaşam dengeleri açısından psikolojik şiddete çok uğradığımız bir yerden geçiyor. Özellikle bu nesilde. Bizden sonraki çocuklar, yani bizim çocuklarımız bunları başka bir yerden yaşayacaklar. Çünkü onların anneleri çalışıyor olacak, ekonomik sınırlar daha belirgin olacak. Ama biz öyle bir nesilden gelmediğimiz için şu an ev hanımı mı olalım, çocuklarımıza evde poğaça mı yapalım ama bir yerde de iş yerinde müdür olalım ama para da kazanalım ama evimiz de tertemiz olsun derken o psikolojik şiddeti, kendi kendimize de uyguladığımız psikolojik şiddeti bazen farkında olamıyoruz. Eşimiz de kendi babasından gördüğü ve devam ettirdiği sesi bize yankılattığı için kolay eleştirerek, ekonomik baskı yaparak, bizi manipüle ederek ve bize kendimizi suçlu hissettirerek doğal olarak biz de o kendi iç seslerimizi ve eşimizin yüksek sesle söylediği seslerin arasında o psikolojik şiddetin içinde ne kadarı gerçek, ne kadarı bunun şiddet ayırt edemediğimiz bir yerde sıkışmış kalıyoruz. Şimdi şöyle olur, biraz önce dediğim gibi kadın önce kendini psikolojik şiddete uğrayınca bir suçlu hisseder. Suçlu hissettiği için özgüveni düşer, özgüveni düştüğü için de giderek daha bağımlı hale gelir. Bu da bir kısır döngü oluşturur. O yüzden psikolojik şiddetin bu kısır döngü görünmeyen ama en tehlikeli kısmı budur. Özgüvenin düşmesi, giderek eşe daha bağımlı hale gelme, eşin bize daha çok manipüle etmesi, bize daha çok psikolojik şiddet uygulaması ve bizim kendimizi daha çok suçlu hissettiğimiz bir kısır döngünün içinde kalırız. Peki kendimizi nasıl koruyabiliriz? Kendimizi korumak için ne yapabiliriz? Bence kendimizi korumak için yapacağımız en önemli şeylerden biri sınır koymak. İkincisi de neyin neden yapıldığını anlamak, bir farkındalık kazanmak. Yani bu gerçekten haklı bir sebepten mi yoksa karşımdaki insanın Bana agresyonunu, öfkesini yansıtma şekli mi diye yapılan davranışların ya da söylemlerin alt metinlerini okumak gerekir. Bunu yaparken de genel bir yaşamla ilgili farkındalığımızı artırmamız gerekir. Ekonomik bağımsızlığımızı kazanmamız burada önemli bir rol oynar. Gerekirse bir psikologdan ya da bir psikiyatrdan destek alarak ne kadar psikolojik şiddete uğradığımızı ya da bunun çıkış yollarını birlikte değerlendirebiliriz. Güçlü bir sosyal destek ağı, arkadaşlar, aile burada önemli bir yerde durur. Eğer biz kendimizi yalnız hissetmezsek ve çözüm yollarında birlikte ilerleyebileceğimiz bir yol arkadaşlığı olursa, kardeşlik gibi, iyi ve destek olan ebeveynler gibi bu psikolojik baskı durabilir. Çünkü bazen, bunu da çok samimiyetle söylüyorum, eşlerimiz psikolojik baskı yaptıkları bazen kendileri bile farkına varmayabilirler. Çünkü onlar da bir önceki neslin öğrenilmiş erkeklik rollerini devam ettirmeye çalıştıkları için, yani bunun ne kadarı özgürlük aşımı, ne kadarı sınırla ilgili, ben nerede durmalıyım, bununla ilgili kafa karışıklığı olabilir. O yüzden farkındalık ve yaşamla ilgili ortak empatik dil, birbirimizi anladığımız, rahatça konuşabildiğimiz ortak empatik dil çiftler arasında çok kıymetlidir. Kendimizi açtığımız, duygularımızı açtığımız alanlar yaratmak çok önemlidir. Daha doğrusu konuşabilmek çok kıymetlidir. Şimdi yumuşak bir yeri kenara bırakıp gerçekten bilinçli bir şekilde bize psikolojik şiddette bulunan erkeklerle yaşayan insanlara, kadınlara dönecek olursak orada çok önemli bir şey var. Gerekirse yasal yollarla da destek alınabilir. Psikolojik şiddet görünmez ama bizim ruhsal dünyamızda çok derin yaralar açabilir ve tedavisi yıllar sürebilir. Bugün birçok kadın bunu tanımını bile yapamadan, anlayamadan maalesef yaşıyor. Belki son olarak şunu söyleyebilirim. Şiddet ne fiziksel ne psikolojik şiddet kader değildir. Her kadın güvenle yaşamaya, saygı duyulmayı ve değerli hissetmeyi hak eder. Eğer siz bugün bu videoyu izledikten sonra içinizde en ufak bir yerde bir şüphe uyandıysa lütfen en yakınlarınızla bu konuyu konuşun ya da gerekirse bir profesyonelden yardım alın. Hepimize şiddetsiz, mutlu ve huzurlu yarınlar diliyorum.